HannibalBarca, M.Ö. 247'de Kuzey Afrika'nın Kartaca şehrinde doğan bir strateji dehasıydı. Roma'yı titreten bu Kartaca komutanı, İkinci Pön Savaşı'nda tarihin en cesur hamlelerinden birine imza attı. Özellikle M.Ö. 218 sonbaharında 40 bin asker ve 37 savaş filiyle Alpleri aşması onu efsane yaptı. Peki bu devasa ordusuyla dağları nasıl geçti? Hangi zorluklarla karşılaştı? Gel bu destansı hikayeyi adım adım keşfedelim. Hannibal'ın planı Roma'yı kendi topraklarında vurmaktı. İber Yarımadası'ndan yola çıkarak Pirene Dağları'nı aştıktan sonra 200 bin kilometre karelik devasa Alplere yöneldi. Önünde sadece coğrafi engeller yoktu. Vahşi Kelt kabileleri, dondurucu soğuk ve sert rüzgarlar da bekliyordu. Dağ geçitleri binlerce metre yüksekliğiyle adeta bir ölüm tuzağıydı. Bu akıl almaz girişimi Romalı tarihçiler tarafından yüzyıllar sonra bile hayranlıkla anıldı. 16 gün süren bu yolculuk, kan, ter ve cesaretle dolu bir destan olarak tarihe geçti. Hannibal'in ordusu, İspanya'dan Galya'ya, oradan da Alplere uzanan zorlu bir rota izledi. Ebro Nehri'ni geçtikten sonra Rhone Nehri'nde karşılaştığı Volcae kabilelerini zekice bir manevrayla alt etti. Gece karanlığında askerlerini nehrin sığ bir noktasından geçirerek düşman kampını arkadan vurdu. Bu zafer ordusunun güvenini arttırdı. Ama asıl sınav Alpler'deydi. Alplere vardığında Hannibal'ı bekleyen manzara korkutucuydu. Dar patikalar, uçurumlar ve karla kaplı zirveler ordunun ilerlemesini zorlaştırıyordu. Yerel kabileler erzak ve hayvanları ele geçirmek için saldırmaya başladı. Özellikle Allobroges kabilesi sistematik bir şekilde ordunun lojistik hattına vurdu. Fillerin bazıları bu kaos içinde paniğe kapıldı. Bazıları kaçtı, bazıları kayalıklardan düştü. Hannibal, süvarileriyle hızlı bir karşı saldırı düzenleyerek kabileleri geri püskürttü ama kayıplar kaçınılmazdı. Soğuk, ordunun en büyük düşmanıydı. Sonbaharın ilerleyen günlerinde kar, dağların aşağılarına kadar indi. Askerler ayaklarını sıcak tutmak için kalın örtüler sardı ama yine de donma vakaları arttı. Fillerin yiyecek stokları azalmaya başladı. Bazıları zayıflıktan yere yığıldı. Hannibal geceyi battaniyeyle geçirdi. Askerleriyle aynı zorluğu yaşayarak onları motive etti. "Hedefimiz Roma.
Diyerek güneydeki Po Vadisi'ni gösterip umut aşıladı. Alplerin yüksek geçitlerinde Medulli kabilesi yeni bir tehlike yarattı. Dağ yamaçlarından yuvarlanan kayalar ordunun üzerine yağmur gibi yağdı. Fillerden bazıları ezildi. Süvarilerin bir kısmı bu kargaşada kayboldu. Medulli, Hannibal'in kapana kısıldığını düşünerek sabaha kadar bekledi. Ama Kartaca komutanı geceyi fırsat bildi. Askerleriyle kayalıkların arasından gizlice geçti. Erzakları toplayıp ilerlemeye devam etti. Sabahleyin geri dönen kabileler sadece boş cesetler ve dağılmış eşyalar buldu. Yolculuğun en zor kısmı Alplerin zirvesine tırmanıştı. 2700 metreye ulaşan ordunun önünde dik yamaçlar ve kapanan patikalar vardı. Soğuk ve açlık askerleri bunalıma sürükledi. Hannibal, 2 gün boyunca askerleriyle birlikte patikaları açtı. Kayaları temizleyip yeni bir yol yarattı. Bu çaba ordunun birliğini korudu. Zirveden indiklerinde Po Vadisi'ne ulaştılar. Tarihçi Polybius, askerlerin insanlıklarını yitirdiğini, hayvana benzediğini yazdı. Ordunun yarısı kaybolmuştu ama Hannibal hala binlerce askeriyle ayaktaydı. Alpleri aşmak, Hannibal'e Roma'yı şaşırtma şansı verdi. Kuzey İtalya'da müttefikler kazandı. Trasimene ve Cannae'de Roma ordularını yendi. Ama uzun vadede Kartaca'dan destek alamadı. Milattan önce 202'de Zama şehrinde Scipio'ya yenildi, sürgünde zehir içerek öldü. Son sözü, "Roma beni yaşarken yakalayamadı" oldu. Kargaların Ziyafeti sundu. Abone olmayı ve like atmayı unutma.